Karadeniz gezimize Sinop Erfelek Şelalesi'nden devam ediyoruz. 18 tane şelalenin ard arda sıralandığı bir yürüyüş parkuruna çıkacağız şimdi. Hadi hep beraber bu anın keyfini çıkaralım.
Karadeniz gezimizin 3. günündeki ilk durağımız Erfelek Tatlıca Şelaleleri. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın 2011 yılında Tabiat Parkı ilan ettiği 720 dekarlık alana sahip Erfelek Tatlıca Şelaleleri yıllık ortalama 200 bin yerli ve yabancı turist akınına uğramaktadır. Alabalık, kestane kargası, baykuş, ördek türleri, gelincik, tavşan, sansar, sincap ve karaca gibi yaban hayvanlarını barındıran Tabiat Parkı'nın şelale bölgesinde doğa yürüyüşü ve tırmanma gibi sosyal aktivite imkanları da bulunmaktadır. Fındık, kayın, meşe ve gürgen gibi yemyeşil ağaçlar arasında muhteşem doğaya sahip Erfelek Şelalelerinde piknik ve dinlenme alanları, trekking yapabileceğiniz yürüyüş parkurları, market ve yöresel lezzetlerin tadına bakabileceğiniz restoran ve çay bahçeleri bulunmaktadır. Sinop merkezi 45 kilometre uzaklıkta olan şelaleye toplu taşıma araçları ile Sinop şehir otogarından Erfelek ilçesine her yarım saatte bir dolmuş kalkmaktadır. Erfelek'ten de şelalenin bulunduğu yere ayrı bir dolmuşla ulaşım sağlayabilirsiniz. Aracınız ile giriş sağladığınızda 15 Türk Lirası ücret ödemek zorunda kaldığınız Erfelek Şelaleleri sabah saat 9 ile akşam 19'a kadar ziyarete açıktır. Ekranda da izlediğiniz üzere giriş kapısından yaklaşık 300 metre ileride bulunan otoparka aracınızı park edip geri kalan yolu yürüyerek devam etmelisiniz. Eğer buraya erken saatlerde gidip bütün günü değerlendirmek isterseniz günün ilk ışıklarından başlayarak hizmet veren mekanların sizi karşılayacağını söyleyebilirim. Erfelek'te gözleme, börek çeşitleri ve serpme köy kahvaltısını bulabileceğiniz mekanlarda iyi bir başlangıç yaparak tırmanışınız için kahvaltı dopinginden faydalanabilirsiniz. Dünyanın en güzel mekanlarından biri olma yolunda hızla ilerleyen Erfelek Tatlıca Şelaleleri her geçen gün yerli yabancı ziyaretçi sayısını arttırmaktadır. Doğa tutkunlarının uğrak yerleri haline de gelen bu yer çeşitli projeler ile gerek ulaşım gerek gelişimi için önemli çalışmalar yapılmaktadır. Sinop'un en zengin kaynaklarından bir tanesi olan bu şelaleler merdiven şeklindedir ve her bir basamağı heyecan yüklüdür. Hiçbir yerde kuşların bu kadar güzel birbirleriyle haberleşmesine şahit olamayacaksınız. Yükseldikçe çeşitli boyutlarda şelaleler ile karşılaşacak, şehrin gürültüsünden uzaklaşacak, yalnızca kuş ve su sesleri kulaklarınıza işlerken bir nebze olsun yeniden hayat bulacaksınız. Doğa içerisine yıllardır adeta gizlenmiş ve 1997 yılında Erfelek Barajı'nın yapımının başlamasının ardından da açılan yollar sonrasında Devlet Su İşleri tarafından keşfedilen Erfelek Tatlıca Şelaleleri görenleri şaşkına çevirmektedir.
Dünyada eşi benzeri bulunmayan bu şelalenin özelliği irili ufaklı toplam 28 adet şelaleden oluşmasıdır.
Kelebekler de oraya dolmuş. Oradan istersen abi.
Kelebekler de orada. Tamam, oradan değil mi istersen abi?
Çamur annem, baksana, çıkılır mı oraya?
Kelebekler de burada. Oradan gidiyoruz zaten.